Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Oyuncularımızın Adını Sen Koy dizisinden kalma olan en muhteşem görüntülerini, en özel paylaşımlarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin, en özel ve en yeni karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.